Uluslararası Suluboya Derneği 2012 yılında Seferihisar'ın Sığacık'ında kuruldu. O günden itibaren uluslararası düzeyde sulu boya yarışmaları düzenledi. Sulu boya ile ilgili faaliyetler yürütmekte, katalog düzenledi. Şu anda da ikinci Uluslararası Akdeniz Sulu Boya Festivali'ni gerçekleştiriyoruz. Katılımcı sayımız 550 sanatçı eserleriyle, 1100 eseriyle beraber burada bulunmaktadır. Ödül alan dünya çapındaki sanatçılarımız eserleriyle beraber eserlerinin sunumunu yapmaktadır ve 14 tane uluslararası düzeydeki sanatçımız burada workshop, yani canlı performans yapmaktadır. Burada bulunmamızın tek gerekçesi Teos dünyanın ilk sanat şehri olması ve o ismin bundan sonra sonsuza kadar sanatçılar tarafından tekrar yaşatılmaya çalışması eylemini gerçekleştirmek olmaktadır.
Buraya Ankara'dan geliyorum. Gazi Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okuyorum. Resim bölümünde 3. sınıf öğrencisiyim. Burada öncelikle ikinci gelişim. Geçen sene de gelmiştim. Çok güzel bir etkinlik. Gerçekten hani uluslararası düzeyde çok sağlam sanatçılar da var. Çok güzel tekniklerle de bir araya katmışlar. Hani karmaşık olması gerçekten de güzel. Çok farklı resim zenginlikleri falan içindeyiz. Maskeyi takma nedenim de bildiğiniz gibi şu anki durumdan kaynaklanıyor. Hani Ankara'da da eylemler içindeyiz. Hani provokasyonları ne kadar engellesek de bu eylemleri yine de yapmak istememizden. Bir yanım orada olsa da burada yine de eylemime devam etmek için bu gaz maskesini takarak resim yapmak istedim. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Organizasyon anlamında süper bir organizasyon. Dünya çapında bir organizasyon. Sığacık ve Sığacık bunu hak ediyor bence ve yapılabilecek en güzel yer organizasyon anlamında. Sanatçılar burada olmaktan mutlu. Geçen sene gelen tüm yabancı sanatçılar tekrar bu sene gelmek için çaba gösterdiler. Çaba gösterdiler. Bu yüzden de biz burayı çok seviyoruz. Sığacık'ı daha da büyümesi amacımız. Bu arada ben organizasyon Uluslararası Suluboya Derneği'nin bir üyesiyim. Bu anlamda da gelecek senelerde Sığacık'ta daha fazla, daha büyüyerek festivalin uluslararası bir festival haline gelmesini temenni ediyorum. Ve teşekkür ediyorum sizlere.
Ben Candan Ulu, İstanbul'dan katılıyorum festivale. Geçen sene festivalin kurucularından sayılırız çünkü admindim orada, yetkiliydim. Gerçekten çok güzel bir etkinlik oldu. Hatta öyle oldu ki hayal içindeydik sanki. Bu etkinliğin tekrar sürmesini hepimiz çok çok istedik. Bu sene de tekrar oldu, yine geldik. Uluslararası bir festival, yabancı sanatçıların da katıldığı. Çok çok güzel ve bu etkinliği ben Türkiye'de herhalde ilk olduğunu düşünüyorum. Belki dünyada da bu kadar büyük sulu boya festivali ilktir.
Yöneticiler, adminler hakikaten çok fazla çalıştılar, çok emek verdiler. Yani bu kadar büyük bir topluluğu buraya getirtmek kolay değil. Ben kendim de resimle uğraşıyorum. Hobi olarak başladım ama işi daha bir profesyonelliğe doğru yönlendirdik. Resimler tabii beğenildikçe bizlerin de hoşuna gidiyor. Geçen sene katalogda resmim vardı. Bu sene ben kataloğa yetiştiremedim resmimi. Şu anda yine etkinlik devam ediyor. Ödüller verildi dün. Güzel bir konser oldu. En güzel yanı hiç tanımadığımız, Facebook'ta tanıştığımız birçok yabancı ve yerli arkadaşlarımızla burada buluştuk tekrar. Sanki çok çok eskiden tanıyormuşuz gibi birbirimize sarılmalar dostça. İnşallah devam olacak bu etkinliğin. Herkesi bekliyoruz.
Genellikle sulu boyayı yatay zemin üzerinde yapıyoruz. Masa üzerinde sulu boya çalışıyoruz. Zaman zaman da böyle akıtma tekniğiyle kuru zemin üzerine bol suyla çalıştığımız oluyor. Genellikle canlı modelden portre çalışacağım zaman bu tekniği tercih ediyorum. Fakat sulu boya tekniği bildiğiniz gibi sulu zemin üzerine suyla çalışma veya kuru zemin üzerine yine bol suyla çalışma. Vazgeçemediğimiz bir şey var sulu boyada: çok su kullanmak. Bazen hiç boya kullanmadan tamamen suluyoruz kağıdımızı. Daha sonra üzerine koyduğumuz boya çok sulu veya az sulu kağıdın üzerinde yayılarak suyun akışına göre, yönüne göre boyaların şekil alması, form alması sulu boyaya hareket veriyor. Diğer tekniklerden ayıran en büyük özellik <clears throat> sulu boyayı yaşayan bir teknik olması. Yani şu anda biz resmimizi yaptık. Kuruyuncaya kadar ne olacağını, nasıl bir sonuca varacağını kestiremiyoruz. Dolayısıyla sürekli yaşayan bir şey. Kuruyuncaya kadar sürekli hareket halinde. Özellikle bu teknikte biraz daha kontrolümüz var. Akmaların dışında nereye ne kadar boya koyuyorsak genellikle o boya yoğunluğu aynı yerinde duruyor. Çünkü yatay durmuyor. Sular belli bir noktada birikmiş olarak beklemiyor. Ama ne zaman masa üstünde yaparsak bazı avantajlar elde ediyoruz. Onun yanında bol su kullandığımız için boyayı sürekli, sürekli hareket halinde bıraktığımız için kuruyuncaya kadar sürpriz şeyler çıkabiliyor.
Merhaba, benim adım Şebnem Altuntaş. Ben de Sığacık'a İstanbul'dan geldim. Geçen sene de bu festivale katılmıştım ama resmim yoktu. Bu sene katalogda da resmim var. İki tane de sulu boya resmine katıldım. Burada olmak gerçekten çok güzel bir duygu.
Büyük sanatçılar, yurt dışından bir sürü sanatçıyla birlikteyiz. Onların yaptıklarını izliyoruz. Ve böyle bir katılımda bulunduğum için çok mutluyum. Ve bizi buraya çağıran İzmirliler için de İzmirlilere de çok teşekkür ediyorum.
Her yer kalabalık. Her yer kalabalık.
Tamam, bir tane mi? Kişilere daha rahat yorum yapabilirim diyor. Evet, ben de yorum istiyorum. Satın almacı.
Dünya inanılmayacak kadar büyüktür benim için. Çin'den İspanya'ya, Ümit Burnu'ndan Alaska'ya kadar dostum ve düşmanım var.
Uyumak şimdi, uyanmak 100 yıl sonra sevgilim.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Akrep gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin.
Pakistan.
Pakistan.
Yes.
Yes.
Okay.
My friend.
No.
Okay.
In front. Okay.
Where is the bell? Yes.
Okay.
And for you, your home.
Yes, that's great.
Thank you very much.
अभी जब ये तस्करान बोले बजे नहीं, ये तस्करान बजेंगे। Yes, this one.
So,
Şeyi anlat. Bana söylemişti.
Bu Sufilerin müziğiyle ilgili bir sallayarak başlatıyoruz.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Evet.
Sign.